Atımızla ezilecek bağlar için Bismillah. Gemilerle aşılacak dağlar için Bismillah. Bize yoldaşlık edecek sağlar için Bismillah. Kapıları açılacak çağlar için Bismillah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hazırız hünkârım.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni sezonuyla yakında TRT 1'de.
Mehmed, Fetihler Sultanı dizisinde yeni sezon artık başlıyor. Dizinin 3. sezon tanıtımı gerçekten seyircilere büyük bir sürpriz yaptı. Yayınlanan fragmandan da anlaşılıyor ki bu sezon birçok beklenmedik gelişme ve büyük sürprizler olacak. Aynı zamanda dizinin yeni sezon tarihi de netleşti. 16 Eylül Salı günü dizi ekranlara dönecek ve çok kısa bir süre sonra yeni sezon heyecanı başlayacak. Yeni sezonda özellikle Karamanoğulları ön planda olacak. Hem Karamanoğlu Bey'i hem de Şehzadesi dizide uzun süre yer alacak ve bu da Karamanoğulları ile ilgili önemli olayların ekrana taşınacağını gösteriyor. Bunun yanı sıra Sultan Mehmet'in fetihlerle dolu mücadelesine tanıklık edeceğiz. Kısacası 3. sezon hem siyasi hesaplaşmaların hem de büyük fetihlerin yoğun olarak işlendiği, aksiyon ve heyecanın hiç bitmediği bir dönem olacak. Peki sizce Sultan Mehmet'in yeni sezondaki ilk hedefi neresi olacak? Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mehmed Fetihler Sultanı dizisi hakkında en güncel haberleri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.